İlk setim, ilk silahım, gözlerime bakacak delikanlı arıyorum. Gel de buraya. Bu saatten sonra dostlar arkanıza yaslanın, keyfinize bakın. Ya kızım tehlikeliyim diyorum, neyini anlamıyorsun? İşler mi? Uzun zamandır görmediğim görüntülerden biri bak, yemin ederim. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosu. Hemen konuşamadım, bir dakika. Abi şu arbaleti ver. Abi arbalet ne ya? Ay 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 ay, sen Uzi mi alacaksın? Gel bakayım buraya. Ağzına çaktım. Vallahi çok güzel başladık. Bugün dostlar çok özel bir video ile karşınızdayım aslında. Güzel de bir başlangıç yaptım. Bak yakışacak bir başlangıç yaptım. Oyunda çıkarttığım ilk set bu görmüş olduğunuz üzerimdeki set dostlar. Ta 2019'da çıkartmışım. Ve benim için dostlar doğal olarak çok özel. Ayrıca dostlar bilenler bilir, M416 kertenkele silahı. Benim ilk geliştirilebilir silahım. Bu arada yan Toki'de adam var, bir de sağımda adam var. Şöyle hemen şu seti aldım. 2019'dan bir klip izleyelim Ali.
230'a düştü yaklaşık. 550 tanesi gitti. Takır takır aç. O ne ya? Ben burada kendim basacağım sanıyordum bu arada. Şapka geldi. Bu sandıktan belki güzel bir şeyler çıkabilir. Şunların ne işe yaradığını bilmiyorum fakat birlikte bakacağız şimdi. Set gelmiş ve bir tane kutu gelmiş. Oo, yalnız set olarak gayet güzel. İse boşuna gitmedi verdiğimiz UC'ler. 550 UC verdik, az değil.
Gelip geçen seneler işte dostlar. Gerçekten insan duygulanmadan edemiyor. Bana geliyor musun ya? Bir ayak sesi duydum ama. O ne? Aa, bir bot. Lan bu botu çaldırmamam lazım. Yan Toki var. Ağzına çaktım. Aha baba baba. Nasıl bakıyor bak. Bak ne güzel bak. Çok ince yakaladım. Sen var ya sen. Sen çok kurnazsın. İlk vurduğum adamın arkadaşı bu bu arada. Bir ayak sesi daha var arkadaşlar ama ben şunu lootlamak istiyorum hızlıca. Çünkü sadece Uzi'm var. Uzak fight'e giremem. Hızlıca bir lootlayıp dönelim, sonra yan Toki ile ilgileneceğim. Neyin var? Oy maşallah abi, bütün loot bu Toki'de ama silah yok. <laughs> Evet her şey çok iyi ama onun da bir uzak. <laughs> Gidiyorum. Oo bir dakika, benim Toki'me girmiş. Oğlum burası benim. Sana böyle bir bilgi gelmedi mi? Gel buraya gel. Gel de buraya. Bak bir de nasıl zıplayarak çekirge gibi çıkıyor. Bu arada 3 headshot mı yedi lan o? 3 levelde ay M4'ü varmış. UMP'si varmış. Ben daha ne isteyeyim dostlar, var ya inanılmaz güzel oldu bu. Bu saatten sonra dostlar arkanıza yaslanın, keyfinize bakın. Bak size sadece bu kadar diyorum. Kertenkelemizi de gördüğünüz gibi abi var ya, bunun yağma sandığı bir ayrı güzel bu arada bunun. Bir de bug'lıydı, böyle üzerine basılıyordu falan. Bir tane botumuz var sanırım. Evet. Şunu da alayım. Bir araba alıp gidelim sonra ya. Şurada adamlar var, oraya bir bakacağım. Aa bug'ı kaldırmışlar bu arada şeydeki. Normalde bu arkadaşlar basamak gibi oluyordu ölüm sandığı. Bana en yakın araç şu üçlü motor dostlar. Şöyle Kenara atlayalım ha. Ben ona giderken sizler de eğer birer tane like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden like atan herkese kocaman teşekkür ediyorum. Böyle videoların, one man squad videolarının devamı gelsin diyorsanız kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Like sayısına göre dostlar haftada en az 3-4 tane one man squad atmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Bu seti giymişken demesek olmaz buraya geldiğimizde. Rozhok'un yolları taştan geliyor Vural Başkan. Aga oğlum keşke sosisli motosikleti de taksaydım ya. Bir ara var ya dostlar, one man squad atardım ve sadece araç olarak ikili motosiklete binerdim. Yani çok hızlı hareket ettiğimi düşündüğüm için onunla hızlıca böyle adamları yakalayayım diye o motorla gezerdim. Güzel günlerdi bu arada harbiden. Bir ayak sesimiz var. Bu bot olmalı, evet. Yani buradan gelecek gerçek bir adam olacağını sanmıyorum. Şu suku baba bak kafasını görüyor musun? Araba geliyor. Abicim. Oy lan o ne? Oğlum adam. Lan iki kişilik arabayla 3 kişi mi 4 kişi mi ne geliyorlar ha? Abi baygın vermem lazımdı. Sıçtık. Bombayı ver. Bombayı ver. Bombayı ver. Şunu bir tut. Bekle bekle bekle. Sakin. Yavaş gelin. Yavaş gelin. Şunu bir al. Önümde de fişek atmışlar. Abicim. Canı az bunun. Bir düştü. O da düştü. Abi solum. Bir dakika. 3 düştü. Dördüncü nerede? Çek bunları. Çek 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 çek. Info vermesin. Ya abi o adam. Bunlar nasıl binmiş abi o şeye? Aa, solum var. Abi solumu alması çok kötü. Bot mu lan solum? Solum bot galiba. Lan kilimi çekme bot. Solum bot, bir dakika. Sen ne yapıyorsun ya? 2 dakika gitsem mi? Abi orada ne oluyor öyle? Bunlar kim? Anladım. 3 body'ye ölmüyor. Çok güzel. O önündeki adam neye sıkıyor? Kanka sen neye sıkıyorsun da ben o adamı 3 body vurdum da düşmedi. Ağaçtan görünmüyor ki. Şurada. PS'de. Abi ortalık Lan o ne? Oğlum bu kim? Ulan bot aklımı aldın ya. Nasıl yani ya? Lan bu nasıl geldi ki buraya o kadar açıktan? Sukul bakmıyor mu buraya zaten? Abi adam buradaymış ki zaten. Nasıl gelmiş olabilir ki buraya bu? Bak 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 nasıl ben... Ya sen nesin ya? Ya yemin ederim şöyle topikler yüzünden oyunum yalan olunca deli oluyor. Bak bak. Şunu şu tipe... Aptallaşmayıp biraz hızlı refleks versem var ya alırdım bunu bu arada. Z'ye bassam yatsam bitti. Dostlar moralimi hiç bozmuyorum. Sıkıntı yok. Bir el daha girelim. Oy, ordu geliyor Nova'ya. Ordu ordu bak yemin ederim oldu. Açılın. Silah ver bana. Bak bana bir silah ver lütfen. Yemin ederim geceden beri video çıkartmaya çalışıyorum. Şu kalabalığı kaçırmamam lazım. Ver ver. Ay çok adam atladı. Uzun zamandır görmediğim görüntülerden biri bak yemin ederim. Ver ver diğer UMP, 2 UMP ile var ya burayı paramparça ederim. Abi daha bak yeni inen squadlar bile var bak 10 takım falan atladı. Şaka gibi bu arada. Tamam bu tarafın hakimiyetini aldık. Evler var mı? Evleri öğrenmem lazım. Evler yok değil mi? Yok yok yok.
Vallahi arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Sen bir insanları rahat bıraksana, daha yeni düştük ya. Siz beni en son gördüğünüzden bu yana çıldırdım ya, çıldırdım. Yemin ederim bu gece saat 2'den beri video çıkartmaya çalışıyorum. Saat sabah 6. 2 tane fişek attılar önümde. Lan daha şimdi atladık. 2 fişek ne? Allah, ayak sesi var. Sen bir git. Ön tarafım çok var bu arada ya. Bombayı versene. Bomba çok lazım. Önümdeki hangarda pusuyorlar çünkü. Çıldırıyorum dostlar. Var ya, inanır mısınız çıldırıyorum. O kadar bir saçma baba kafasını görüyorum. O kadar bir saçma ölüyorum ki size anlatamam. Yani gerçekten şu anda birer like atıp bana bir moral verir misiniz? Rica ediyorum ya. Hani ben gerçekten bunu gelecekten hissedeceğim. Şu bombayı da ver bana. Başa çıkamıyorum abi, başa çıkamıyorum. Bu insanlar çok ilginç oynuyor. Bir de bir şanssızlığım var. Çok ayak sesi var. Bunlar kim oğlum? Silah adam yeni düşmüş, görüyor musun? Bak kalabalığa bak ya. Ön tarafıma gelen var. Abi birisi beni arkalamaya çalışıyor, bir dakika. Onu halletmem lazım. Kanka bayağı görünmüyorsun. Bak yemin ederim inanılmaz. Yani hiç görünmüyorsun. Sıfır. Arkadaşın geliyor, seni çekmem lazım. Arkadaşına söyle gelmesin. Kızım tehlikeliyim diyorum. Neyini anlamıyorsun? Abi droplar muroplar düşüyor. Yemin ederim ne oldu hakkında hiç fikrim yok. Ver bana. Tamam, M4'üm oldu. İlk setim, ilk silahım. Gözlerime bakacak delikanlı arıyorum. Arkamda bot fight'ı var, hiç dönmeyeceğim. Abi smoke... Lan bir fişek daha attı adamlar. Oha! Oğlum bir fişek daha attılar lan. Gördüm. Bunlar iki kişi burada. Abi adam, inanır mısınız, şuraya smoke atıp açıkta benim düşürdüğüm adamı bu bir bot kaldırdı, biliyor musunuz? Bildiğin kaldırdı. Yani böyle bir takım arkadaşım olsun ölüme giderim onunla, bak yemin ederim ya. Bu arada etrafımızda 4 tane fişek attılar. Daha oyun yeni başladı. Nasıl bir yer olacak hiçbir fikrim yok. O bombayı tutarsan çok güzel olur. Yok abi, adamlar öyle bir konuma geçti ki. Ya buradan beni darlayacaklar. Ne öne oynayabilirim? Abi molotof falan atıyor bir de ya. Şaka gibisin gerçekten. Bot vuruyorlar. Bir şey diyeyim ben bunlara... Abi şu botlar bir düzgün yerlerden çıkarsa çok mutlu olacağım. Ben bunları şu soldan açarsam var ya, yemin ederim çok çaresiz yakalayabilirim. Bekle be. Bekle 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 bekle, geliyorum. Aa gördü beni. Gördü. O zenci gördü beni. O var ya. Şöyle bir. Aa üçlermiş. 2. Ya abicim, ilk setimi, ilk silahımı giydim diyorum. Ay o ne? Oğlum tepemize araba düşüyor. Adam 2 tane headshot yedi. Kanka sen ne yapıyorsun? Fark etmesem ölmüştüm.
Çıkmayacak değil mi şimdi bir daha? Bir şey değil mi? Adamlara çok tatlı 1 vs 3 attık. Yemin ederim çok ha ne 1 vs 3, 1 vs 4 attık da. 1 vs 3 diyorum bir de ya. Benim çok aklımı aldın. Seni acil vurmam lazım. Bak dropları mropları lootluyor adamlar ya. Silahım da yok adam gibi. Bir loot yapamadım sizin yüzünüze ya. Gel buraya gel. Sen topiksin. Sen gerçekten topiksin. Versene bana kanka. Bana bir şeyler DP ver. DP'yi alacağım çünkü sebebini anlatacağım. Bir dakika, 4x'i de ver. Sebebini anlatacağım ve bana ikna olacaksınız bak. O kadar hızlı ikna olacaksınız ki. Fişeği bunlar atmış bu arada ya. Şaka gibi abi. Sende ne var kanka? Yani gerçekten bütün fakirler beni mi buldu? O kadar fişek mişek atan adamlar nerede ya? Dostlar DP'yi neden aldım? Arka taraftaki lootlara bakmadan önce şu önümdeki fightları kaçırmamak ve
Türkçe ya, Türkçe ya.
adamları hazırlıksız yakalamak istiyorum. Ve o yüzden DP de bu tepelerden mepelerden yattığında çok sabit sıktığı için onu aldım. 4x'de taktık. Bunları indirebileceğimizi düşünüyorum ama önce hızlıca tepeye çıkmam lazım. Abi görmüyorum ki. Şu sağ tarafımdaki evler falan varsa sıçtık. Buradan çok zor çıkacağız. Aha. Bir sakin. Bir yerinde dur. Bir şey değil mi? 3x'te daha güzel DP bak. Bu ara M4 ile 4x daha iyi ama bu arada dibimden de sıkan var. Duyuyorum onu. Yok abi, her türlü DP ile 3x. Cidden bak. Bana güvenin. Bak bak nasıl fightlıyorlar orada, görüyor musun? Bunlar var ya bunlar. Bunlar buranın ekmeğini yiyenler bunlar. Oğlum ne kadar güzel düştü öyle. Hayatımın en tatlı düşürmesini yapmış olabilirim. Adam çok saçma öldü. Ay onun da canı yok. Abi beni oyalamayın kanka, alan geliyor, beni oyalamayın ya. Ya şuradan ölseniz ne bak drop'u da atmayı becerememişsiniz zaten. Nereye düşmüş, alamamışlardı bunlar onu. Vallahi alamamışlardır. Gel Spider-Man'leri var, nereye alamam lan? Benim de beynim gitti. Vallahi geceden beri video çıkartmaya çalışıyorum ya. IQ'm mü kaldı? Hiç sağlıklı düşünemiyorum arkadaşlar. Hata yaparsam kusura bakmayın. Hele şun... Oğlum hala fightlıyorlar ha. Abi yok, bu adamlar böyle bitmeyecek. Abi al... Lan beni nereden gördün? Abi alan gidiyor. Bunu basıp çıkacağım dostlar. Bas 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 bas. Bunların bak tankla önünü kapatabiliriz bak. Şu aşağıdaki kardeşlerimizin attığı tankla. Ver bana. Bekle bekle bekle. Lan yapma, hayır hayır. Ay. Öf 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 öf. Öf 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 öf. Yok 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 yok. Ay. Şunların önünü kesmem lazım. Bak o garajdan Toros alıp benden önce giderlerse yemin ederim sıçarım. Bunların lootu bana çok lazım dostlar. Gerçekten hani hepsini vurabileceğime inandığım için çıkmıştım. Ama göstermiyorlar falan. Ve bulutla ben hiçbir şey yapamam. O adamların lootuna ihtiyacım var. Bu arada şurada bir loot'u lootlamadık. Bak şu loot'u lootlamadım ben ama çok hızlı olmalıyım. Ağrı kesiciyi ver. Heh. Bak hiçbir boostumuz falan yok. Mermi çıkması güzel oldu bir tık. Tamam işimizi görür. Ah kiti de var, tamam çok güzel. Bak şu arkadaşları vurmam lazım. Bunlar bir takım, tamam, bir squad. Eğer bunları indirirsek drop lootuna da sarf malzemesi lootuna da konacağız. Çok hızlı çık Vural. Bas oğlum. Safe zone geçti bunları ama.
Abi kesin çıkmadılar ya. Yok, araba sesi duymadık ki. Tamam, köprüden geçecekler değil mi mantıken? Bekle. Köprüye geçeceğim hızlıca çünkü buradan sağdan soldan kaçabilirler. 3 drop atmış bir squad. Bak onların var ya loot'u hazine gibi. Lütfen şuradan tekne mekne denemeyin ya. Bas abi şurada. Şurada tankı saklayayım, yatayım ben oraya ya. DP de var zaten var ya. Ben bir yerleşmeden gelmeyin lütfen. Bir video çekeyim dedim. İlk setlerimi giyeyim dedim. Nostalji yapayım dedim. Sabah oldu ya. Öyle bir şanssızlıklar da beni buldu ki dostlar var ya. Geceden sabaha giden yol resmen, yemin ederim. Şunlar bir gelse de. Eğer ki ben bunların loot'unu alırsam bu oyunu winlerim. Çünkü bütün ümidimizi bunlara verdik, loot yapmadık. Bunları lootlayacağız diye loot yapmadık. Vurduğumuz adamlar da boş çıktı sağ olsun. Abi gelmiyorsunuz mu cidden ya? Bir şey diyeyim mi? Bunlar arabayla bile geçmedi. Bunlar orada alana mı saldı kendini ya? Arabaları mı yok? Ben anlamadım ki. Abi adamlar gelmiyor ya. Gerçekten moralim çok bozuldu şu an. Adamlar gelmiyor. Benim gitmem lazım. Çünkü benim boostum mustum yok ki. Ben onların lootuna güvendim. Hala bir ümit bekliyorum ama. Yok abi. Şimdi eğer alana düşen olursa, tamam mı, sol tarafta büyük ihtimalle onlar olmuş olacak, biliyor musunuz? Alan içinde bir yerde sağ çekip perdeyi çekmem lazım. Gün aydınlandı, ışık vuruyor şu an kameraya ve kameranın kalitesi düşmüş olabilir. Bak alana düşüyor. Bu mu acaba? Buggy'yi versene bana. Abi bak ikinci de alana düştü. Bakın cidden bahtıma tüküreyim. Bak nasıl alana döküldüler. Bak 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 abi. Ya keşke rush atsaydık ya. Tokyo'ya gidelim bu arada biz. Ama ben önce şurada bir durup hem boost bakacağım hem perdeyi kapatacağım. Vallahi dostlar bir tane boost buldum. Perdeyi de kapattım. Hızlıca Tokyo'ya rush atacağım bak. Demin oraya red zone falan da veriyordu. Bir insan her şeyini kaybetse de ümidini yitirmemeliymiş dostlar. Var olan tek ümidimle <laughs> zaten bir tek ümidim kaldı şu an. Tokyo'ya doğru gidiyorum. Abi ne kasıyor böyle? Bu ne? Araba çıkıyor oradan. Abi bugün o gün mü? Yo. Bir dakika, onu tarıyorlar. Abi bir squad çıkıyor sandım ama. Ne oluyor lan? Bana mı geliyor? Vallahi bana geliyor. Aa tek bu. Oy. Son anda S7. Abi bu adam niye tek pardon ama? Bir dakika, peşinden gelenler olabilir. Buna bu arada bir 3-4 kişi falan sıktı abi. Fark ettiniz bilmiyorum ama. Bak hala fightlıyorlar bir de. Şunun lootuna bir bakacağım. Loot'u lazım abi, loot loot.
Çaresizlik derim, çaresiz kalır.
Kanka sende ne var? Versene sen bana. Ya oğlum bu ne? Bu Uzi ile M16 ne? Abi bütün fakirler beni buluyor, yemin ederim. Ağ fırlatıcısını ver bari, Allah'ın cezası. Allah'ım oyun kazanmamam için her şeyi yapıyor bana. Ben ne bok yiyeceğim ya. Araba geliyor. Ay McLaren geliyor. Abi aşağısı tam fightlayacak zamanı buldu.
Lan durdu mu? Lan oğlum niye durdun? Niye gidiyorsun ya? Bak. Şaka gibisiniz cidden. Gerçekten şaka gibisiniz. Ben de gidiyorum. Daha bir saniye durmam burada. Bunların önlerini kesmeye çalışacağım. Burada fightlayamam. Vallahi arkadaşlar bir risk alıyorum. Şu tarafa bir drop düştü. Onu alırsam, bak onu alırsam bir ihtimal var. Bak ay ay ay. Alabilir miyim ben onu? Çok kasıyor abi, bu ne? Bütün oyuncular burada falan olmalı. Şu bana drop'u versene, çok hızlı ver. İnanılmaz kasıyor lan. Abi MK ne ya? 3 neyse 3 level set güzel oldu. Ki ama AVM skanlar var baksana. Şuradan görebilir miyim acaba, bakacağım. MG'ler MG'ler, Allah'ım sen bize yardım et. Buradan görüş mörüş yok abi. Ben tekrardan Rozhok Tepe'ye çıkacağım. Yani o bir takımı böyle bir avlayıp onları bir lootlamak istiyorum. Geldik yine. Ulan ne Rozhok Tepe'ymiş bugün ya. Vallahi yolumuz hep buraya düşüyor. Alan gelirken belki buralardan şu açıklarda koşan arkadaşlar falan yakalayabilir miyim? Safe zone'u verdi. Aa, bu safe zone ne? Bu ne? Bu evlere geçeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Son çare bu. Son çare, son ümit. Hadi bakalım. Anlık böyle bir kasıyor var ya, çok garip. Ay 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 ay. Oğlum. Abi. MG MG ne ararsan var arkada, bekle. Ay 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 ay. Kar 98 de var. Abicim arkam en az 2 kişi bu arada. Ve belki de 3, bilmiyorum. Şunu bir bas. Bakacağım şimdi çatıya çıkıp. Bak o adamlar açıktan sıkıyordu. Bak şurada çok güzel bir konum alabilirim ama onlardan kurtulursak gider lootlarız. Abicim arkam geliyor. Bekle, önce şuraya bakacağım. Gördüm. Kanka ne olur öl bak. Vallahi acelem var. Ne olur. Lan öl. Acelem var dediğimi mi yanlış anladı acaba diyeceğim. Ya ama dostlar ben <laughs> ağlamak istemedikçe oyun beni <laughs> ağlamaya zorluyor. Bu ne? Lan nereden yiyor bu? Hile mi karşıda? Oy, bir tane daha baydı. 1 vs 4 mü geliyor? Yok, hile değil. Yani var ya, oyun öl dedi ya. Sen öl amık dedi bak. Şu tipe bakar mısın? Kararlılığa baksana adamdaki. Bu adamdan nasıl kaçabilirsin ki? Bazı günler vardır dostlar. İnanın olmadım mı olmuyor. Gerçekten öyle bir günle karşılaştım ki sayısına bakmayın. Güzel fightlar geçirdiğimizi düşünüyorum. Bazı günlerde ne yaparsam yapayım gerçekten başaramıyorum. Ama keyif alacağınızı düşündüğüm için bu şekilde atıyorum. Yapamadım. Bir türlü win alamadım dostlar bugün. Kusura bakmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben biliyorsunuz böyle şeyleri telafi ederim. Hiç merak etmeyin. Beni tanıyan bilir. Bunu kesinlikle telafi edeceğim yarın. Haberiniz olsun. Şimdilik özür diliyorum ve umarım izlerken keyif almışsınızdır diyorum. Harbiden mahcup oldum ama çıkmıyor dostlar. Olmadım mı olmuyor. Tek oynuyorsun sonuçta. Bir yerden işte yiyorsun mermiyi kafana.
Tekrardan kusura bakmayın diyorum. İyi ki buradaydınız. Videodan çıkmadan eğer birer tane like atarsanız ve hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.